Başkanımız <laughs> biz konuşacağız herhalde. Şimdi tanıtmadan ben tabii alanımla ilgili konuşayım. Diğer alanlara girmek çok doğru olmaz. Ama biz Keçiören olarak tanıtmada gerçekten güzel yerlere geldik. Yani Facebook'umuz olsun, işte sitemiz olsun çok iyi. Hatta genel başkanımıza onu sordum. Dedim sayın başkanım dedim, bizi takip ediyor musunuz internetten? Ya çok giremiyorum falan dedi. Başkanım dedim. Tamam orada bakmıyorsunuz dedim. Facebook'a bakıyor musunuz? Ara sıra Keçiören'in Facebook'tan bakıyorum dedi. Yani bizim burada çektiğimiz, ürettiğimiz tabii yani biz Facebook'taki veya sitedeki malzemenin çokluğu asıl sahadaki çalışmamızla alakalı. Mesela şu anda ben bundan 15 gün önceye kadar, yani seçim startı verilene kadar çok rahattım. İstediğim gibi rahat uyuyordum ama şu anda o kadar malzeme çok elimde yığılı ki bak şimdi işte bir kamera, iki fotoğraf makinesiyle dolu. Şimdi ben hatta başkanımıza dedim ki, Sayın Başkanım dedim, beni dedim yolda indir dedim. Ben dedim orada hani bir şey yapmayacağım, oturacağım. Yok yok sen geleceksin dedi. Dedim ben bunları çalışayım da dedim hani yayayım yani genel başkanımız oraya gel, tek kamera olarak çeken biziz. Başka diğer kamera yok zannedersem, sadece başkanım fotoğraflama yaptılar. Ama biz kameraya da aldık. Yani bunu hemen hem sitemize hem internet sitemize hem Facebook'a, hatta Twitter'da diyelim hepsine yayınlayacağız. Ben aynı zamanda sadece bunu sitelerle bırakmayıp yerel basın, ulusal basına da haber geçmek istiyorum. Arkadaşlarımla görüştüm. Okuldan arkadaşlarım var. Hepsi ulusal basında ama diyorlar ki ulusal basın biraz şey tarzında çalışıyoruz diyorlar. Daha ilçe bazında veya il bazında değil de biz genel merkez bazında çalışıyoruz. Hani genel merkezi takip ediyoruz. Onun için çok yukarıdaki ulusal basına ulaşamıyoruz. Ama yerel basında bugün Ordu'ya, Amasya'ya, işte Türkiye'nin çeşitli illerine, ilçelerine yerel basında sadece Keçiören'le ilgili değil, Ankara'yla değil, hepsine haber geçiyorum ben. Böyle de eğer tanıdığınız, bildiğiniz, hatta geçen gün Mahmut Dinçer Bey'in evinde ev sohbeti yaptık. Abisi Mardin Hakimiyet Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni değil mi zannedersem? Hatta da Ankara temsilcisi, bayağı da bir çevresi varmış.
Ankara temsilcisi.
Tayyip Erdoğan'ın ta işte İETT'de çalıştığı günleri biliyor, onlardan bahsetti. Sayın Cumhurbaşkanımızla da özel dostluklar varmış. Bize söz verdi. Şimdi ben oraya da haber geçmeye başladım. Şimdi şu bir gerçek ki Keçiören Has Parti hakikaten bir genel merkezinde gözde zannedersem değil mi yani? Evet. Yani o konuda bir rahatız. Ama sadece Nizamettin değil yani sadece Musa Başkanım da değil. Hep beraber bak çoğaldıkça, şu gençler geldikçe bizim gözlerimizin içi ışılıyor. Benim az önce uykum vardı aslında. Bu gece 3'te yattım, 6'da kalktım. 3 saat uykuyla geliyordum, geldim. Ama ben burada gençleri görünce yani daha bir heyecanlandım, uyandım. O zaman sizden ricam, ben çok da uzatmayayım, zamanınızı fazla almayayım. Biraz işte şu bir ay daha, hatta hanımla ben kavgalıyım. Belki siz de aynı durumdasınızdır. Niye saat 3'te yatıyorsun diye hanımla papazız biz şu anda. Ama dedim seçime kadar hanım beni idare et. Demek istediğim şu seçime kadar uyumayalım.
Çalışalım. Kimi bulursak. Mesela bugün Arapça kursundaydım Sayın Hocam. Arapça hocam dedi ki ya genel başkanımız dedi bu akşam dedi televizyonda çok güzel konuştu. Hatta dedi Arapçaya öyle hakim ki dedi. Arapça kelimeleri o kadar bahsetti, güzel bahsetti ki dedi. İşte adam gibi adam dedi. Lale Hanım bizimle. Hatta partimize davet ettim ama sanki gizli bir şey var. Hani fanatikliği var. Bana dedi ki koalisyon olacak gibi geliyor dedi. Hatta genel başkanımıza da onda söyledim bunu. Genel başkanım da bana dedi ki ya biz kiminle koalisyon yapıyoruz, <laughs> yapacağız? Bilmiyorum başkanım, böyle bir temenni var. Yani demek şu ki halk da artık bir kesim bizi kapatıyor falan ama geçen gün Milliyet Gazetesi 8,5 olarak ilan etti. Hatta geçen yine bir sosyal demokrat gazeteci arkadaşım var. Ondan da haber geçiyor Elmadağ Gazetesi. 4 parti var piyasada dedi. Siz 4'ün içindesiniz diyor. Ya biz 4'teyiz. Biraz zorlarsak rahatça barajı geçeriz. Belki bir sürpriz yaparız. Hani belki bana uçuk falan dersin. 20'leri falan bile görebiliriz. Ya bu sürpriz olabilir. Olmayacak diye bir şey yok. AK Parti böyle geldi biliyorsunuz. Bir sürprizde bakıyor sabahleyin AK Parti, herkes şaşırdı kaldı. Belki 13 Haziran sabahı da bakacaklar bir Has Parti gerçeğe çıkacak. Ben sözlerimi daha uzatmayayım. Hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Teşekkür ederim.
Tanıtma Başkanımıza teşekkür ederiz. Allah razı olsun diyoruz. Gündem.